Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize önceden teşekkürümü bildiriyorum. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç e, O Ses yılbaşına katıldı ve konuklarla beraber yemekteler. Evet arkadaşlar, hepiniz izlemede kalın ve izlemede kalırsanız e, kanalımızda Erkan Meriç'in O Ses yılbaşında e, nasıl e, çıktığı ve orada görüntülendiğini e, sizlere göz sunacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, lütfen kanalımıza abone olmayanlardan lütfen kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'in e, Savaşçı dizisine katılması doğru. E, Erkan Meriç Savaşçı dizisine çekimlerini başladı ve Kılıç timinde e, Kağan Bozok ve Haydar Bozkurt da farklı farklı görevlere çekiliyor ve başarımla tamamlıyor hepsini. Evet arkadaşlar, bundan sonra Erkan Meriç'i bir savaşçı gibi göreceksiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. İyi akşamlar arkadaşlar.
Keşke bakmayacağım.